Ay, ay inanamıyorum. Sanki El Nino özel olarak bizim eve girmiş.
Anne, acaba abim kendi evi dağınık berbat bir halde diye çaktırmadan bizim evde yaşıyor olmasın?
He, at bakalım, at at at. Kendi dağınıklığını abinin üstüne at.
Kim? Ben mi dağıttım burayı? Allah Allah! Ben koskoca gelinlik yaşa gelmiş bir kızım. Niye böyle bir şey yapayım? Hayret bir şey yani.
Hah, dağıtmamışmış. Casuslar, ajanlar gelip bizim evde gizli belgeler aramadılar ya.
Allah'ım Allah'ım. Ben dağıtmadım diyorum anne. Niye inanmak istemiyorsun?
Hadi hadi tamam tamam. Çok konuşma da şu evi toparlayalım. Vallahi bir misafir gelecek olsa bizim soyumuzun ta 3. Mahmud'a dayandığına dünyada inanmaz.
Merak etme. Evin dağınık olmadığında da inanmıyorlardı zaten.
Çok konuşma, çok konuşma. Göbek adının Mahmut olduğunu herkese söylerim vallahi.
Söylersen söyle. Zaten ben eve gidince soyadımla birlikte göbek adımı da değiştireceğim.
Ay baksana şu kapıya.
Anne, bak kim geldi.
Kim geldi?
Sen geldin ya Reyhancığım.
Ay doğru ya. Selam. Kolay gelsin Menkıbe teyzeciğim. Ay evi ne kadar güzel dekore etmişsiniz böyle.
Sağ ol kızım, hoş geldin.
Ay biliyor musunuz moralim çok bozuk. Yasemin'in pimapenli penceresine çıkmış gibiyim.
Hayrola Reyhancığım? Moralin niye bozuk?
Ay muhabbet kuşuma şeltok sıktım. Artık hiç hareket etmiyor.
Ne? Kuşuna şeltoks mu sıktın?
Evet. Çok ötüyordu. Başım ağrıdı. Ben de sussun diye sıktım.
Ay ilahi Reyhan, hiç öten kuşa sussun diye şeltoks sıkılır mı? Aa, sen de çok acayipsin vallahi.
Ama evde sinekler vız vız ettiğinde şeltok sıkınca susuyorlardı. Sinekler sustuğuna göre ben de kuşlar da susar diye düşünüp sıktım.
Ya sonra ne oldu?
Kuşum sustu. Ayaklarını havaya dikti.
Ay başın sağ olsun Reyhancığım.
E ne yapacaksın? Allah başka keder vermesin kızım.
Ay durun ben de size yardım edeyim. Ne de olsa sizin gelin adayınızım. <laughs> Gerçi her ne kadar Mazhar Bey'le evlenemesek de aday oldum ya. <laughs> Yarı yarıya kaynanam sayılırsınız, öyle değil mi anneciğim? <laughs> Ay şunları da şey yapıp götüreyim. <laughs>
Tamam buldum, buldum. Abin Reyhan'la evlenecek. Mazhar bu işi istese de biz yapacağız, istemese de yapacağız.
Evet ama anne biliyorsun ki abim evlenmek istemiyor. Peki nasıl evlendireceğiz Reyhan'la?
Abin yerine bu işi bir başkası yapacak. Ama sonuçta abin evlenmiş olacak.
Nasıl yani?
Ay, Abinin nüfus kağıdını alacağız ve hemen nikah işlemlerine başlayacağız. Sonra da Mazhar'ın yerine birini bulup sanki Mazhar'mış gibi onu Reyhan'la evlendireceğiz. Yani abin istese de istemese de Reyhan'la evlenmiş olacak. İşte bu kadar basit. <laughs> Bana menkıbe demişler, menkıbe.
E pes vallahi Menkıbe Hanım. İnsanların maymundan geldiği söylenir ama sizin soyunuz bence kesinlikle tilkiden geliyor.
Ay üzerine reçel dökülmüş gömlek bulaşığa mı girer yoksa çamaşıra mı? Yani ona göre ya bulaşık makinesine ya da çamaşır makinesinin içine koyacağım da.
Ah, iyi insan lafın üzerine gelir diyenler ne kadar doğru söylemişler, ne kadar.
Ne kadar?
Çok. Bak Reyhancığım, şimdi sıkı dur, sana çok önemli bir haberim var.
Peki sıkı duruyorum, söyle hadi.
Abim Mazhar seninle evlenmek.
Evet. Ay evet. İstiyor değil mi? İstiyor. Bildim değil mi?
Bildim Reyhancığım, tebrik ederim.
Yuppaa! Yaşasın, yaşasın, yaşasın. <laughs> Yani yanlış anlamayın. Bildiğime seviniyorum. Yoksa evlenme meraklısı olduğum için değil.
Ah tabii kızım, biliyoruz, biliyoruz.
Durun. Bunu bir kahve içerek kutlasak.
Kahve mi? Mutfakta olacaktı Reyhancığım.
Tamam. Ay, ben demin size yalan söylemiştim aslında. Ben Mazhar Bey'le evleneceğim diye sevinmiştim. <laughs> Bana kızmadınız değil mi Menkıbe teyze? Yani nasıl oldu ben de anlayamadım. Sanki fincan tepsiden üzerinize zıpladı. <laughs>
Mühim değil kızım, mühim değil. Olur böyle şeyler.
Ay inanın çok üzüldüm. Yani koskoca bir bardak kahve boşa gitti. Ay isterseniz benim kahvemi için.
Ay yok aman aman, sen kendin iç evladım. Ben gideyim de şu üstümü yıkayayım.
Ay ya annenin üstüne kahve döktüm diye kızıp beni Mazhar'la evlendirmezse ne olacak?
Hiç merak etme Reyhancığım. Annemin üzerine bidonla kezzap döksen bile seni abimle evlendirir.
Ay ya çok sevindim. Ay ama bir bidon kezzabı nereden bulacağım?
Bulman gerekmiyor ki Reyhancığım. Bidonla kezzap bulmadan da annem abimle seni evlendirir. Hele siz bir evlenin, o zaman sıra bana gelecek. Sizin hemen arkanızdan da Müfit Bey'le biz dünya evine geleceğiz. Evet, evet Reyhan, bu işe girişmenin zamanı geldi artık. Ama Müfit Bey abimin arkadaşı olduğu için benimle görüşüp buluşmak istemez ki.
E sen de kılık değiştir o zaman.
Yaşa Reyhan, durmuş bir saat bile günde 2 kere doğruyu gösterir lafı doğruymuş demek. Kılık değiştirip Müfit Bey'le başkasıymış gibi konuşacağım.
<laughs> Hey dur, kılık değiştirmedin ki. Böyle tanır seni.
Şimdilik sadece sesimi değiştirmem yeterli Reyhancığım. Buluşmaya gittiğimde kılığımı değiştiririm.
Alo? Kim dediniz? Sibel mi? <laughs> Yanlış aradınız Sibel Hanım. Burası televole değil.
Hayır yani her yerde o kadar çok çıkıyor ki acaba telefona da mı sızdı dedim. <laughs> Pardon pardon, kusura bakmayın. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ah Müfit Bey, ben de size onu söyleyecektim. Bana sizden başka kimse yardım edemez kuzum.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Beni değil, kalbimin sesini dinliyorsunuz Müfit Bey. Siz belki beni görmediniz ama ben sizi gördüm ve çok beğendim.
Sahi mi? Teşekkür ederim.
Cengiz İmren veya İbrahim Tatlıses ne zaman özüm gibi gözüm gibi seni seviyorum bir tanem dese aklıma hep siz geliyorsunuz.
Ya. Peki ben sizi hiç gördüm mü?
Görmediniz. Görseydiniz unutamazsınız zaten.
Sibel Hanımcığım, kendinizi biraz tarif edebilir misiniz bana?
Ben 1.72 boyunda, 90-60-90 ölçülerindeyim. Mavi gözlüyüm, beyaz tenliyim. Burcu Başak, uğurlu politikacım Deniz Baykal.
Sarışın mısınız? <laughs> Kumral mı yoksa esmer mi?
Siz sarışınlardan mı hoşlanıyordunuz?
Ne yalan söyleyeyim, evet.
Ben de sarışınım işte ama Marilyn Monroe gibi aptal sarışın değilim. Gayet akıllıyım. Üniversiteye birincilikle girdim.
Bravo size.
Maçlara gitmeyi de çok severim.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Takımlardan neler var? Ya da siz hangi takımı tutuyorsunuz?
Yani ne yalan söyleyeyim, ben Galatasaraylıyım.
Ben de ondanım. Sarı lacivert en büyük Galatasaray.
Sarı turuncu, sarı turuncu.
Ay yani sarı turuncu en büyük Galatasaray. Görüyorsunuz ya Müfit Bey, ne kadar çok ortak yanımız var değil mi?
Ya evet.
Bir görmek için sabırsızlanmıyor musunuz artık?
Tabii çok sabırsızlanıyorum sizinle görüşmek için ama yani ne zaman, nasıl ve nerede görüşebiliriz Sibel'cim?
Ben sizi tekrar arayıp söylerim. Şimdilik hoşçakalın Müfit Bey.
Görüşürüz Sibel Hanım.
Sibel mi? O da kim?
Siz adınızın Sibel olduğunu söylemiştiniz.
Ay, tamam evet, ismim Sibel. Ay, bye.
Benim de ismim Ayşegül.
Kimle konuşuyordun sen?
Kimle olacak canım? Tabii ki yanlış numarayla konuşuyordum. Televoleciler Sibel Can arıyorlarmış da yanlışlıkla bizim numara düşmüş.
E sen de merhaba televole deseydin. <laughs>
Aa merak etme anneciğim. Demez olur muyum hiç? Dedim tabii dedim.
Neyse gene iyi toparladın. Biz sana şimdi artık Sibel mi diyeceğiz? Sibel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El